Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Heilbronn'dayız. Yanımızda değerli iş adamı Murat Bey var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Juwelier Gold und So 24 sahibi, kurucusu.
Aynen.
Bugün sizleri ziyarete geldik. Güzel bir havadayız, Heilbronn'dayız. İsterseniz içeri geçelim, sohbetimize devam edelim Murat Bey.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz. Buyurun.
Evet Murat Bey, tekrar programımıza hoş geldiniz. Nasıl gidiyor işleriniz? Pandemi süreci yavaş yavaş atlatıyoruz. Ne kadar oldu? Eşinizle birlikte bir aile şirketi burası. Kuyumculuk sektöründe hizmet veriyorsunuz. Kısaca bir buranın geçmişini bir anlatabilir misiniz? Eşiniz uzun yıllar olmuş bu işte tecrübeli Sermin Hanım. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki yaklaşık 14 sene önce üstlendik mevcut bir isimdi. İlk başlarda daha çok moda takı ve saat üzerine aktiftik. Yıllar geçtikçe tabii ki 3-5 sene sonra gümüşe döndük. Ondan sonra altın ve yakında şimdi pırlanta üzerine yakın ürünlerimizi çoğaltmaya başladık.
Evet. Evet. Yakın zamanda evet. Oldu. Gayet güzel.
İnternette aktifiz. Pandemi döneminde bu bize çok ciddi yardımcıları oldu. 2017'de, 2018'de sitemizi açtık. Pandemi döneminde o kadar büyük sıkıntılar geçirmedik çok şükür.
Evet. Şükürler olsun.
İnternet üzerinden işimiz iyi gitti.
Yine de. Özellikle kendi gidip kendiniz seçiyorsunuz herhalde. Ürünleri gidip alıp Türkiye'den buraya getiriyor. Bu bir nevi hizmet herhalde.
Tabii ki.
Evet.
Türkiye'den firmalarla çalışıyorum. Onlar genelde buraya getiriyor.
Onlar gönderiyor.
Çünkü o kadar çok zamanım yok. İki tane küçük çocuğum var.
Evet. Allah bağışlasın.
İtalya'yla çok çalışıyoruz. Türkiye ile çok çalışıyoruz. Ürün marşımız genelde 14 ayar üzerine kurulu.
Evet.
Ama 22 ayar sektöründe de hizmet veriyoruz.
Evet.
Bizde analiz makinesi var. 22 ayarda müşteriler çok yani
Genelde bizim Türklerde, özür diliyorum, 22 ayar tercih ediliyor. Almanlara baktığımız anda 14-18 ayar tutuluyor. Daha çok böyle hani takıya önem. Bizde yatırım amaçlı olduğu için herhalde.
evet, yatırım amaçlı düşündükleri için ilerisi için genelde 22 ayar tercih ediyorlar.
Evet.
Biz 22 ayarlarımızı da sipariş ettiğimiz zaman Türkiye'den ya da Almanya çapında bir ürün aldığımız zaman analiz makinesinde onu önce analiz ediyoruz. Gerçekten %100 22 ayar mı?
Yani evet.
<laughs> Maalesef işte bir takım şehirlerden gelen işte iyi duyumlar
Evet.
olmayışından dolayı bu sektörde de hizmet veriyoruz. Müşteri tamamen bizden güvenle ürününü alabiliyor.
Gayet güzel. Olabilirler.
Bir de insanların en önemli şey özel günlerinde yanlarındasınız. Hani evlilik gibi mesela bir genç evlilik teklifinin söz yüzüğünü buradan alabiliyor.
Aynen.
Burada da çok çeşitleriniz var herhalde.
Aynen.
Özellikle iddialısınız bu konuda.
Aynen. Evlilik yüzüklerinde bilgisayar programı üzerinden konfigürasyon programımız da mevcut. Bu konfigürasyon programı üzerinden müşterinin istediği yüzükleri çizim yapıp sunabiliyoruz.
Evet.
Hoşuna giden modeli müşterimizle beraber çizdikten sonra üreticiye sipariş geçiyoruz.
Yani üç boyutlu görebiliyor bu onlar.
Tabii ki.
Yani müşteri geldiğinde zevkine uygun.
Tabii ki.
Çünkü evliliği bir kez yapıyor insanlar.
Aynen.
O yüzden çok özen gösteriyorlar. Peki evlenen kişilerin yakınları da gelip onları da bir şekilde takı anlamında da sunabiliyorsunuz herhalde.
Tabii ki.
Düğünlerde başladı bu arada.
Aynen.
Buradan mutluluklar diliyoruz birçok gençler. Bu bulunduğumuz yeri yeniden bir hatırlatalım seyircilerimize. Heilbronn'un hangi caddesindeyiz?
Heilbronn merkezdeyiz.
Evet.
Sülmerstraße 23.
Evet. Bekliyorsunuz hani.
Sülmerstraße 23, <laughs> öyle diyelim.
<laughs> Evet, evet.
Hans im Glück'ün tam karşısındayız. Hans im Glück genelde böyle çok ünlü bir...
Evet. Bir de çeşitleriniz.
Şöyle demem lazım. Hans im Glück bizim karşımızda.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Selma Hanım, size de teşekkür ederim. Başarılı bir iş kadınısınız, iş insanısınız. Önümüzdeki zamanlarda inşallah yine bir araya geliriz. Buradan Malatya'ya da selam yollamak ister misiniz?
Tabii ki hemşerilerime çok çok selamlar yolluyorum.
Evet. Evet. Evet.
Mannheim'de Malatyalılar Derneği var.
Onlara da selam yolluyorsunuz.
<laughs> Onlara da çok selamlıyorum.
Bir de buradan müşterilerinize, sizi sevenler, sizin yanınızda gerçekten güler yüzlü iyi bir ailesiniz. Başarılar diliyorum.
Çok mersi.
Herkese selam söylüyoruz. İyi bayramlar diliyoruz. Bir el sallayalım beraber. Hoşça kalın.